Türkiye ekonomisi bu yılın üçüncü çeyreğinde iki bin dokuzdan bu yana en kötü büyüme performansını gösterdi. iki bin on altı yılının üçüncü çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde bir virgül sekizlik bir daralma var ekonomide. Gelin birlikte rakamlara bakalım. Bu veriler piyasalarda nasıl, ne şekilde fiyatlandı görelim hep birlikte. Borsa İstanbul tarafında yön aşağıda yüzde sıfır virgül yetmiş dokuzluk bir geri çekilmesi var. Endeksin yetmiş beş bin yüz yirmi sekiz seviyesinden geçiyor işlemler. Dolar T L'de üç elli iki kırk sekiz seviyesindeyiz. yüzde bir virgül otuz yediye ulaştı Türk lirasının değer kaybı. Verilerden sonra bir miktar daha yukarı yönlü hareket görmüştük. Hafif orada yumuşama var diyebiliriz belki de. Euro T L'de de yön yukarıda. Orada da Türk lirasının yüzde bir virgül seksen üçlük bir değer kaybı var. üç yetmiş üç doksan beş seviye ve paritede bir sıfır altı sıfır yediye işaret ediyor. Euro dolar karşısında da yükseliyor. Sabah saatlerinde bir sıfır beşlerdeydik. Bunu da dikkate almak lazım. Özellikle Euro T L tarafındaki yukarı yönlü harekette. Tahvil faizlerine bakalım. Bakalım faizlerimiz nasıl şekilleniyor. Evet, yön yukarıda on bir elli ikiye e, geldiğini görüyoruz. on yıllık tahvilin getiri seviyesinin beş yıllıklarda gördüğümüz seviye on bir elliye işaret ediyor ve gösterge tahvilin faizi de on birin üzerinde on bir on yedide. Avrupa'ya bakalım. Haftanın ilk işlem gününde Avrupa'da tablo nasıl? Oranın gündeminde İtalya olmaya devam ediyor. Tabii bu hafta içerisinde çok önemli F E D toplantısı var. Oraya da bakıyor Avrupa. Aynı zamanda petrol fiyatlarındaki yukarı yönlü hareketin de, ki bu sabah itibariyle yüzde beşlik bir değer yükselişi vardı hem NYMEX hem Brent tarafında, bu hikayenin içerisinde görmek mümkün. Londra F T S E endeksinde yüzde sıfır virgül yirmi ikilik, Paris C A C Quarante endeksinde yüzde sıfır virgül sıfır beşlik ve Frankfurt DAX endeksinde yüzde sıfır virgül yirmi yedilik bir geri çekilme var. Çevre primli İtalya'nın F T S E M I B endeksinde yüzde bir virgül on altılık bir prim görmekteyiz an itibariyle. Evet, A B D borsaları vadelilerde karışık bir seyir görüyoruz. Dow Jones vadelilerde yüzde sıfır virgül sıfır dörtlük bir prim var. Nasdaq tarafı yüzde sıfır virgül kırk sekiz kayıpta. S and P beş yüz e, vadeliler yatay seyrini negatife çevirmiş görünüyor an itibariyle. yüzde sıfır virgül sıfır dokuzluk bir geri çekilme de orada dikkat çekiyor. Şimdi integral menkul değerlere gidiyoruz. Sevgili Seda Yalçınkaya orada. Seda, haftaya zor bir başlangıç yaptık. Malum hafta sonu yaşanan üzüntülü olayların arkasından. E, para piyasaları tarafına bakacak olursak borsada, kur tarafında ve hatta parite tarafında bu hafta içerisinde nasıl öngörüleriniz var?
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum her zamanki gibi ve e, sizin vesilenizle bütün Türkiye'nin başsağlığı, bütün Türkiye'ye başsağlığı diliyorum. Şimdi biz üzüntüyü içimizde yaşarken kur cephesinde güne stresli başladık. üç elli dört seviyesine kadar yükseliş kaydettik. Ancak bu yükselişler e, normal çünkü yukarı yöndeki hareket daha bitmedi. Yukarı yönde atakların devam ettiğini söylemek mümkün. Özellikle daha önce de belirttiğimiz gibi üç altmış seviyesiyle üç otuz beş seviyesi arasında ileriki tarihlerde de yüksek dalgalanmaların görülmesi mümkün. Bize teknik anlamda aslına bakarsanız kur bunu gösteriyor. üç otuz beşlerin altına gitmediği sürece yukarı yönde eğilim sürecektir. Şu anda yani sabah saatlerinde aldığımız Türkiye verileri çok büyük bir etki, çok kurda hareketi hızlandırmış görünmüyor. Ancak büyüme verisinin bir nokta sekiz daralması ile birlikte üçüncü çeyrekte bir miktar yukarı yöndeki ateş körüklenmiş görünüyor. Ancak şu anda baktığımız zaman bizim için haftanın genelinde en önemli verinin F E D olduğunu söylemekte fayda var. Çünkü hem F E D'te e, faiz artırım beklentisi yüzde doksan beş olarak fiyatlara yansımıştı ve yansımaya da devam ediyor. Dolar endeksindeki kuvvetlenme, aynı zamanda doların halen daha gücünü global anlamda koruyor olması bize bunu gösteriyor. Ve baktığımız zaman da çarşamba günü açıklanacak projeksiyonda ileriki tarihlere yönelik Fed'in büyüme gibi, enflasyon gibi ekonomik göstergelerinin ne yönde revize edileceği bizim için önemli olacak. Ve aynı zamanda F E D Başkanı Janet Yellen'ın konuşması e, tabii ki de en piyasanın dikkat noktası olan iki bin on yedi yılına ilişkin bir yol haritası. Yani iki faiz artırımı, üç faiz artırımı şeklinde acaba F E D hangi yola gitmeyi tercih edecek, bunu göreceğiz. Şimdi genel itibariyle hem projeksiyonlarda yukarı yönde revizeler hem de ikiden fazla farklı bir faiz arttırımındaki yol haritasının açıklanması dolar T L'deki yukarı yönde eğilimi hızlandıracaktık, hızlandıracaktır. Bu noktada e, direnç noktalarına, daha doğrusu yukarı yönde zirve noktalarına dikkat etmekte fayda var. BIST yüz endeksinde aslında çok da farklı bir e, hikaye yok. Halen daha yetmiş altı bin yüz seviyesinden gelen kar realizasyonları ile birlikte aşağı yönde geri çekilmesini yetmiş beş bine doğru sürdürüyor. Burada bugün içerisinde yetmiş beş bin seviyesinden oluşabilecek uzamalar tekrardan yetmiş dört bin bölgesine işaret edecektir ki genel itibariyle yetmiş altı bin yüz ile yetmiş dört bin arasında dalgalı bir seyir vardı. yetmiş altı bin seviyesine doğru yükselişlerde aşağı yönlü kar realizasyonlarını değerlendirmekte fayda var. Yukarı yönde yükselişler şu anda bir miktar kar realizasyonlarıyla karşılanıyor. Yükselmekte zorlanıyoruz. Borsa İstanbul'da durum bu şekilde çünkü hem kur etki ediyor hem de aynı zamanda tahvil faizlerindeki yukarı yönlü harekette endeksin yetmiş altı bin seviyesi üzerine kalmasını engelliyor diyebilirim. Bunun haricinde e, dola, e, euro dolar paritesine baktığımızda ise son olarak orada da hikaye çok farklı değil. bir sıfır beş yirmi beşten destek alıyor. Yukarı yönde yükselişlerinde çok fazla hareket etmemekte fayda var. Yükselişleri satış yönlü olarak değerlendirmek ana strateji olmalı.
Çok teşekkür ediyorum Seda, notlar için kolay gelsin sana. Piyasa hattında şimdi sırada şirket haberleri var.